Yıldızname halk arasında oldukça fazla yaygın ve hemen hemen kişinin hayatıyla ya da yaşamıyla ya da kişinin hayatındaki olumsuzlukların hemen hemen her şeyini bildiğiyle alakalı halk arasında böyle yüksek bir inanç var. Aslında bu inanca tam olarak katılmıyorum. Yıldızname klasik astroloji dediğimiz bir sistemin biraz daha dinsel, İslamlaştırılmış hali demek aslında biraz daha doğru. Dolayısıyla Arap astrologları ve Arap bilginleri, Arap din alimleri astroloji ile dini ya da İslam'ı inancı birleştirirken ortaya bazı farklı şeyler de koymuşlar tabi. Ama dolayısıyla bu eserlerin hemen hemen hepsi Arapça ya da Osmanlıca yazıldığından kaynaklı sözüm ona tabiri caizse bazı hocaların yıldıznameyi Kur'an'dan bakıyorum demelerine yol açarak insanları kandırmasına sebep olmuştur. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim fal aracı değildir ve hiçbir şekilde de böyle bir şeye alet edilmesini biz doğru bulmuyoruz. Yıldızname hiçbir şekilde kişinin o anki güncel sorununa, yani üzerinde nazar var mı ya da büyü var mı ya cevap verebilecek kapasitede değildir. Ayrıca şunu da söylemekte fayda var. Kişinin üzerinde herhangi bir olumsuzluk varsa ya kişiyle beraber olmalı, karşı karşıya olmalı ya da kişinin üzerine birebir temas etmiş olan herhangi bir parçası bakan kişinin bir şekilde eline verilmiş olması lazım. Uzaktan telefonla işte benim anne adım bu, baba adım bu ya da işte kendi adım bu, bana bir bakar mısınız mantığıyla hareket edilen bakımların hepsi şarlatanlıktır tek kelimeyle.